Evet, öncelikle değerli basın mensubu arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Bugün yeni bir sürecin heyecanıyla sizlerin karşınızdayız. Yeni bir heyecan derken aynı zamanda yine yeniden yeni bir süreç yönetmenin arifesindeyiz ve bugün özellikle 1 Ekim 30 Kasım tarihleri arasında tüm Türkiye'de gerçekleşecek Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne bağlı oda ve borsaların seçim süreciyle ilgili bir etkinliğin arifesindeyiz. Bizler şu anda Van Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu olarak aldığımız karar çerçevesinde yeni dönemde yeni bir vizyon ve perspektifle sürece müdahil olma kararı aldık. Ve bu çerçevede de seçim stratejimiz kapsamında seçim ofisimizin açılışını gerçekleştirdik. Az önce sizler de şahitlik ettiniz. Tabii bu seçim ofisimizi açarken sadece birlikte çalışacağımız aşağı yukarı işte 19 meslek grubunda 133'e yakın iş insanını davet ettik. Onun dışında hem cumartesi ve hafta sonu olması hasebiyle iş dünyamızın da malumunuz pazartesinden itibaren sıkıntılı bir süreç itibariyle çeki senedi olan hiçbir insanı biz özellikle davet etmedik. Sivil toplum kuruluşlarını davet etmedik. Çünkü çok fazla grup yarışıyor ve bu gruplar içerisinde iş dünyasını meşgul etmemek, onları işinden etmemek için daveti daha çok kendi lokal grubumuz içerisinde gerçekleştirdik. O yüzden kimse bu açıdan mavi listeye bir gönül koymasın öncelikle söyleyeyim ama önümüzdeki 2 ay süreç içerisinde biz herkesi burada misafir edeceğiz. Dolayısıyla burada bulunan herkes aynı zamanda ev sahibidir ve gruplarımızda görev alacak arkadaşlarımızdır. Onlarla birlikte seçim ofisimizin tanıtımını ve açılışını gerçekleştirdik. İki önemli konuya dikkatinizi çekmek istiyorum ve özellikle sizin aracılığınızla bir mesaj vermek istiyorum. Yani meslek odalarında seçim ofisi oluşturma geleneğinin mucidi biziz. Hatırlarsınız 2012'de ilk kez seçim tarihi belirlendiğinde biz Maraş Caddesi'nde bir seçim ofisi oluşturmak suretiyle bir hareket başlatmıştık. Ekonomide Değişim Hareketi yenilikçi ve inovatif bir çalışmaydı. Ve daha sonra bizim rakiplerimiz de seçim ofisi oluşturmak suretiyle sürece dahil oldular. Şimdi biz bu geleneği sürdürüyoruz. Dolayısıyla seçim meslek odalarında seçim süreçlerini yönetmek için seçim ofisi oluşturma icadı bizim eserimizdir. Bugün de üçüncü ofisimizi açmış olduk.
Fakat bu dönem Ekonomide Değişim Hareketi formasyonu içerisinde değil, bir liste tanımlaması içerisinde seçimi kendi grubumuzu tanımlama ihtiyacı duyduk. Çünkü diğer rakiplerimiz benzer platformlar kurmaya başladılar ve büyük memnuniyetle ifade etmeliyim ki öncü olmanın da bu anlamda böyle bir ayrıcalığı var. Biz kendi grubumuzun liderliğini ve öncülüğünü, inovatif yaklaşımını, yenilikçi yaklaşımını vurgulamak istedik. Seçim ofisi açmamızın sebeplerinden bir tanesi şu. Öncelikle seçim süreçlerinde tüm adayların oda hizmetlerine eksiksiz erişimine olanak sağlamak istiyoruz ve biz şu anda Ticaret Sanayi Odası yönetimi olarak bütün faaliyetlerimizi orada yapabiliriz. Ancak bunu etik çerçeve içerisinde doğru bulmuyoruz. Tüm adayların oradaki hizmetlere etkin ve demokratik teamüller içerisinde erişimini kolaylaştırmak için bundan sonraki tüm seçim çalışmalarımızı bu ofiste gerçekleştireceğiz. Bu mekanda gerçekleştireceğiz. Odaya sadece oda faaliyetleri içerisinde, örneğin işte bir etkinlik ya da bir oda projesi ya da bir misafir ağırlama, odayı ziyaretler söz konusu olursa ya da kurumsal işleyişle ilgili bir karar almamız söz konusu olursa odaya gideceğiz. Onun dışında odaya gitmeyeceğiz. Seçime dair tüm faaliyetlerimizi sizlerle birlikte, sizin huzurunuzda bu seçim ofisinde gerçekleştireceğiz. Ya biz mevcut yönetimimiz ve başarılı olduğumuza inanıyoruz. Bu başarıyı çok daha üst düzeye taşıyabileceğimize, yarım kalan projelerimizi hayata geçirebileceğimize ama aynı zamanda odanın hem ulusal hem uluslararası düzeyde temsiliyetini gelecek dönemde daha üst seviyeye taşıyabileceğimize olan inancımızla adayız. Bunu da zaten kitapçıklarımızda sizlerle paylaşacağız. Ama diğer adayların hangi saiklerle sürece dahil olduklarını da süreç içerisinde onlara sorar. Herhalde onların duygularını da alma imkanı bulabilirsiniz.